Bölüm 77. Allah'ın dini için kızmak ve Allah'ın dinine yardım etmek. Her kim Allah'ın mukaddes emir ve buyruklarına saygı gösterip o haramlara dokunmaktan korkup sakınırsa bu durum Allah katında kendisi için daha hayırlıdır. 22 Hac 30. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine ve davasına yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ayaklarınızı İslam hakkını koruma yolunda sağlam tutar. 47 Muhammed 7. Hadis 649. Ebu Mes'ud Ukbe İbni Amr el-Bedri, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ben filanın namazı uzatması yüzünden sabah namazına gelemiyorum dedi. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi hiçbir konuşmasında o günkü kadar öfkeli görmedim. Şöyle buyurdu: Ey insanlar! Aranızda insanları namaz ve ibadetlerden usandıranlar var. Sizden kim imamlık yaparsa namazı kısa kıldırsın. Zira arkasında namazı kılanlar arasında yaşlı olanı, çocuğu olanı ve işgüç sahibi olanı var. Hadis 650. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sefer dönüşünde evin önündeki sandık üzerine veya kapının giriş kısmına üzerinde resimler olan bir perde ile örtmüştüm. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem perdeyi görünce çekip yırttı. Yüzünün rengi değişti ve "Ya Ayşe, kıyamet günü en çetin azaba uğrayacak kimseler yaptıklarını Allah'ın yaptıklarına benzetmeye kalkanlardır" buyurdu. Hadis 651. Yine Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Mahzum kabilesinden hırsızlık yapan bir kadının durumu Kureyşlileri pek üzmüştü. Bunun üzerine bu konuyu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle kim görüşebilir diye kendi aralarında konuştular. Buna ancak Peygamberin sevgili dostu Üsame'den başka kimse cesaret edemez dediler.
Üsame durum hakkında Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemle konuştu. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Üsame'ye Allah'ın koyduğu cezalardan birinin uygulanmaması için aracılık mı yapıyorsun dedi. Sonra kalktı, bir konuşma yaptı ve şunları söyledi. Sizden önceki toplulukların helak olmalarının başlıca sebebi içlerinden soylu biri hırsızlık yapınca ona dokunmayıp zayıf ve kimsesiz biri hırsızlık yapınca ona ceza vermeleriydi. Allah'a yemin ederim ki Fatıma hırsızlık etseydi onun da elini keserdim. Hadis 652. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidin kıble duvarında bir tükürük gördü. O kadar üzüldü ki üzüntüsü yüzünden belliydi. Sonra kalkıp onu bizzat eliyle temizledikten sonra şöyle buyurdu: Sizden biriniz namaza durduğu zaman Rabbine yönelip ona münacaatta bulunur. Rabbi ise kıble ile kendi arasındadır. O halde hiçbiriniz kıbleye karşı tükürmesin. Tükürmek mecburiyeti hasıl olursa mescit dışında ise sol tarafına veya ayağının altına tükürsün. Eğer mescidin içinde ise sonra cübbesinin ucunu tuttu, içine tükürüp kumaşı katladı veya böyle yapsın buyurdu.